Doğum kanalında iki ön bacağın görülmesine rağmen başın görülmemesi, başın alınamaması, başın veya doğum kanalı dışından hissedilememesi durumlarında baş ile ilgili kıvrılmaya ilişkin problemlerin olabileceği düşünülmektedir. Bu gibi durumda başın pubis girişine takılması durumu söz konusu olabilir. Böyle bir durumda başın doğum kanalı içerisine alınması gerekir. Ancak uterus kontraksiyonları ve abdominal kontraksiyonlarla beraber bu manevra zor olabilmektedir. Böyle bir durumda direkt alınamadığı durumlarda fötüsü hareketlendirmek için konvülsif refleks uyarılabilir. Bu amaçla göze hafiften, orbita üzerine hafiften baskı yapıldığında yavru buna bir refleks verecektir ve hareket edecektir. Böyle bir durumda yavru hareketine başladığında baş yavrunun çene altından kavranır ve içeriye doğru, kanala doğru yönlendirilir. Yavrunun gelişindeki bir diğer problem başın kıvrılmasıdır. Başın kıvrılması pubise takılmasından daha şiddetli bir güçlük oluşturur doğum için. Bununla ilgili olarak baktığımızda muayene sırasında iki tane bacağın doğum kanalına girmiş olması, ancak başın görülmemesi, başın pelvik bölgede de yer almaması ve elimizi uzattığımızda boyun kıvrımının görülmesi başın yana doğru kıvrıldığının göstergesidir. Böyle bir durumda ulaşılabiliyorsa alt çeneye ulaşılması, alt çenenin ulaşılması veya burun kısmından kavranması, bunlar yapılamadığı takdirde ip yardımıyla başın düzeltilmesi, bunları yaparken de öncelikle yavruda birazcık hareket sağlanabilmesi için göz bölgesine, orbita üzerine yapılan hafif basıyla konvülsif refleksin uyarılıp yavrunun hareketlendirilmesi amaçlanır. Doğuma yardımda bu girişimlerden önce yapılması gereken ilk kural boyun kısmından yavrunun içeriye doğru tekrar itilip yeterli bir manevra alanı sağlanmasıdır. Doğuma müdahalede yeterli bir alan açabilmek için yavrunun boyun kısmını hissedip iki bacağın arasından içeriye doğru ittirilmesi gerekmektedir. Bu manevra bize boynun döndürülmesinde yeterli mesafeyi sağlayacaktır. Doğum kanalına yakın olan kıvrılmalarda alt çeneden tutularak yavrunun başının doğum kanalına sokulması amaçlanır. Olan olgularda alt çeneye geçirilen el başın düzeltilmesini, doğum kanalına doğru çekilmesini sağlar. Bununla birlikte bacaklar dışarıya doğru çekilir. Yavrunun başı ve iki bacağı doğum kanalına alınır.
Yine elle düzeltilemediği durumlarda alt çeneye ipin takılması, ipin alt çeneyle beraber çekilmesi, dışarı doğru çekilmesi bir manevradır. Ancak burada dikkatli olunması gereken nokta alt çenenin kırılmamasıdır. Böyle bir durumda aşırı çekmelerde alt çene yerinden ayrılıp kırılabilir. Diğer bir ipin bağlanma şekli yine burun kısmının tamamen içine alacak şekilde üst çene ve alt çeneyi kavrayacak şekilde bağlanmasıdır ve dışarı doğru çekme işleminin yapılmasıdır. Daha zor, düzeltilmesi daha zor olan olgularda iki ligatürün hazırlanması önem taşır. Baş kısmından geçirilen ligatür kulaklardan açtırılıp ve ense kısmından gerdirilip dışarı doğru çekme işlemi yapılabilir. Tamam. Kafaya. Tamam. Posterior prezentasyon.